Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün annemle birlikte poğaça yapıyoruz.
Hı hı. Peki nedir poğaça?
Poğaça, içi peynir ve maydanoz ya da benzer malzemelerle doldurulmuş bir tür
Ya da başka malzemelerle işte.
hamur işidir.
Evet. Bugün klasik bir Türk mutfağı tarifi var. Gerçekten de klasik tarifi hiç yapmadım. Yani yaptım ama kamera karşısında değil. Evet. Ve bu sefer klasik bir tarif. Peynir ve maydanozla dolduracağız. Sen maydanozlu mu seversin, maydanozsuz mu?
Maydanozlu.
Evet, değil mi? Sonra ikinci bir iç harç yapacağız. Pizza harcı. Önce mayalı hamurumuzu hazırlayacağız. Bunun için yarım kaşık maya, 200 gram su, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yumurta beyazı, 200 gram süt, 2 çay kaşığı tuz, 800 gram un ve 200 gram ayçiçek yağına ihtiyacımız var. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet, sadece bu malzemeler.
Tamam.
Hadi bugün malzemeleri makineye sen atabilirsin. Hamuru elinizle ya da mutfak robotuyla yoğurabilirsiniz.
Ilık su.
Evet. Sonra şeker ve maya. Ama ondan önce şeker ve suyu kısaca karıştıralım.
Mayanın iyice aktifleşebilmesi için tuzu hemen katmayın.
Çok iyi.
Çünkü maya ve tuz pek iyi anlaşmazlar.
Bir şey diyeyim mi? Ben gidiyorum. Sen devam et. Makinede yardıma ihtiyacın var mı?
Evet.
Gayet iyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Böyle olacağını bilseydim sabah hiç uyanmazdım. Şimdi önce biraz un ekliyoruz ama tamamını değil. Aynen bu şekilde. Ve şimdi tüm malzemeleri ekleyebilirsin. Yumurtanın beyazı. Sarısına daha sonra poğaçanın üzerine sürmek için ihtiyacım olacak. Ah, dikkatli ol. Süt, tuz ve yağı en son ekleyeceğiz. Sonra da kalan unu. Kullandığınız unun çeşidine bağlı olarak 40 gram kadar daha az veya daha fazla un kullanmanız gerekebilir. Bu tamamen kullanacağınız unun çeşidine bağlı. İkinci kademede güzelce yoğuruyoruz. Ben Kenwood kullanıyorum. İstersem altını biraz açıp ısıtabilirim. Böylece maya hemen aktifleşir. 32 derece çok ideal. Hamur yoğrulurken aynı zamanda mayalanır ve fermantasyon süreci hızlanır.
Şimdi yağı üzerine dökebilirsin, içine aksın. Bekle. Oradan değil, bu taraftan. Evet. Çok iyi. Ve şimdi mayalı hamurumuzu pürüzsüz olana kadar yaklaşık 10 dakika yoğuruyoruz. İyi gözüküyor değil mi?
Evet.
Güzel. Şimdi üzerine kapağını kapatıyoruz. Böylece sıcak da kalmış olur. Hamurumuz artık hazır. Samira önemli kısma geldiğimde onu tekrar çağırmamı istedi. Hamur yoğurmak fazla önemsizdi onun için. Poğaçaların içini dolduracağımız zaman onu tekrar çağıracakmışım.
Und die Konsistenz ist jetzt so, also ich nehme ein bisschen Backspray, also ein bisschen Öl, und der Teig, der klebt jetzt auch nicht.
Kıvamımız şu anda şöyle. Bu yüzden biraz pişirme spreyi, yani biraz sıvı yağ alıyorum. Hamurum da yapışmıyor artık.
Ich habe jetzt auch noch ein bisschen Mehl dazugegeben, so 2 Esslöffel ungefähr.
Biraz un ekledim. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Aslına bakarsak yumurtaların büyüklüğü hariç tüm malzemeler ölçülü.
Es ist ja im Prinzip alles komplett abgemessen, außer die Eiergröße.
Bu demek oluyor ki bir gün...
Das heißt, wenn ihr mal,
Bunu nasıl anlatsam...
es kommt drauf an, wie groß die Eier sind, denn wenn ihr Esseier habt, ach,
Yumurtaların büyüklüğüne bağlı. Çünkü yemeklik yumurtalarınız varsa... <laughs> Neyse boş verin. <laughs> Ne demek istediğimi anladınız.
das Eiweiß, was man dazu gibt, das verändert die Konsistenz.
Eklediğimiz yumurta beyazı kıvamı değiştiriyor. Ve tek tip yumurta olmadığı için unla biraz deney yapmak gerekiyor.
Und da es keine genormten Eier gibt, muss man da mit dem Mehl ein bisschen experimentieren.
Evet. Şimdi başardım. Hamuru kısa bir süreliğine çıkarıyorum.
Jetzt nehme ich den Teig einmal kurz raus.
Hop. <laughs>
Und dann kann man eine schöne Kugel draus formen.
Güzelce top haline getiriyoruz.
Und dann könnt ihr den Teig wieder in die Schüssel zurückgeben
Ve sonra kaba geri koyuyoruz. Üzerine un döküyoruz ya da tekrar spreyliyoruz.
oder Mehl drauf streuen oder auch nochmal Backspray. Und das Ganze dann abgedeckt für etwa eine Stunde aufhellen lassen, bis er sich verdoppelt hat.
Hamurumuzu 2 katına çıkana kadar üzeri örtülü bir şekilde yaklaşık 1 saat dinlendiriyoruz.
Oder ihr könnt die Kenwood nutzen und dann die Hitze wieder einstellen.
Ya da Kenwood'un sıcaklığını artırıp onu kullanabilirsiniz.
Dann reduziert sich auch ungefähr auf 40, 45 Minuten.
O zaman bekleme süresi 40-45 dakikaya düşer. Ya da mayalanma ayarı olan buharlı fırını kullanabilirsiniz.
Oder ihr nehmt den dampfvergärenden Gärstuhl. Da hat man dann den Dampf, dass der Teig eben nicht austrocknet.
Onda hamurun kurumaması için buhar var ve yarım saat kadar sürüyor.
Und da dauert es wirklich nur so etwa eine halbe Stunde.
Ama ben hızlı olması için makineyi kullanacağım ve o sırada da iç harcı hazırlayacağım.
Aber ich mache das jetzt kurz in der Maschine und kann in der Zwischenzeit schon mal die Füllung zubereiten. Jetzt habe ich hier schon mal Zutaten für Füllung 1, nämlich die Pizzafüllung.
İlk harcımız olan pizza dolgusu için malzemelerim hazır. Bunun için bir adet kırmızı biberim ve biraz kaşarım var.
Dafür habe ich hier eine rote Paprika, etwas Kaschar-Käse Kaschar-Käse. Ihr könnt auch einen Gouda oder Mozzarella nehmen.
Gouda ya da mozzarella da kullanabilirsiniz. Siz isterseniz sucuk ya da salam da tercih edebilirsiniz.
Sucuk, da könnt ihr auch Salami nehmen oder eine vegetarische Füllung zubereiten.
Ya da vejetaryen bir harç hazırlarsınız.
Peperoni, so ein bisschen für die Würze und Oregano.
Baharat olarak da acı biber turşusu ve kekiğim var.
Und jetzt nehmt ihr einfach alle Zutaten und würfelt sie fein.
Şimdi tüm malzemeleri alıp küçük küçük doğruyoruz. Hamur hala arkada bekliyor.
Im Hintergrund läuft übrigens noch der Teig, der
O da birazdan hazır olacak.
Beyaz çekirdekleri temizliyorum.
Und dann alles möglichst fein würfeln.
Sonra hepsini olabildiğince küçük doğruyoruz. Ben klasik bir pizza dolgusu olsun istedim.
Ich wollte jetzt so eine typische Pizzafüllung machen, das ist eher so eine <laughs> typische Murat-Pizza-Füllung mit Sucuk und Peperoni.
<laughs> Bu daha çok sucuklu acılı klasik bir Murat pizzası dolgusu oldu.
Könnt ihr mal sagen, was so für euch die typische Pizzafüllung ist?
Sizin klasik pizza dolgunuz nedir? Sanırım bu herkes için epey değişken.
Ich glaube, das sieht bei jedem ein bisschen anders aus.
Burada sucuk ve biberim olduğu için tuz ve karabibere ihtiyacım yok.
Und da ich ja jetzt hier Sucuk habe und die Peperoni, brauche ich jetzt auch kein Salz und kein Pfeffer.
Sucuk yerine sadece sebze kullanırsanız iç harca biraz tuz ve karabiber eklemelisiniz.
Ansonsten, wenn ihr Sucuk weglasst oder eher mit Gemüse arbeitet, solltet ihr die Füllung schon ein bisschen würzen mit Salz und Pfeffer, weil sonst wird es, glaube ich, schon ein bisschen lasch.
Aksi takdirde biraz yavan olur.
Das war's schon.
İşte bu kadar. Şimdi baharatları ekliyoruz ve tüm malzemeleri kısaca karıştırıyoruz.
Jetzt noch das Gewürz rein und kurz alles verrühren. Und dann ist die erste Füllung schon fertig.
Birinci dolgumuz hazır.
Die stelle ich kurz zur Seite und hole geschwind die Zutaten für die zweite Füllung.
Bunu kenara kaldırıyorum ve ikinci dolgum için malzemeleri getiriyorum.
Für die zweite Füllung nehme ich den Hirtenkäse, den 60-prozentigen von Gazi.
İkinci dolgu için inek peynirini alıyorum. Gazi'nin %60 olanı.
Das ist so ein ganz milder Käse, der aber eigentlich wie Schafkäse schmeckt, nur eben aus Kuhmilch besteht.
Bu tadı keçi peynirine benzeyen çok hafif bir peynir. Tek farkı inek sütünden yapılır ve bu yüzden de çok şey değil.
Und deswegen ist er eben nicht so, wie sag ich mal, nicht so stark wie eben Schafskäse, für alle, die das nicht mögen.
Nasıl desem, sevmeyenler için söyleyeyim. Keçi peyniri kadar ağır değil.
Und dann nehme ich noch Petersilie dazu.
Biraz maydanoz alıyorum.
Und das ist eigentlich so die Standardfüllung für Poğaça.
Bu poğaçanın klasik dolgusu.
Die Petersilie kann ich jetzt fein hacken.
Maydanozları ince ince kıyıyorum.
Und dann kommt die Samira bestimmt gleich zum Brötchenfüllen wieder dazu, wenn es wieder spannend wird.
Samira da kesin poğaçaları doldurmak için gelir şimdi. İşin içine tekrardan heyecan girince tabii.
Ich muss sagen, als Kind fand ich Petersilie nicht so lecker in den Brötchen, aber heute mittlerweile mag ich es echt gern.
İtiraf etmeliyim ki çocukken poğaçanın içinde maydanoz olmasını pek sevmezdim. Ama artık gerçekten bayağı seviyorum.
So, das ist ganz fein.
Bu güzelce kıyıldı.
Und den Käse, den dröse ich am besten einfach mit den Händen und kann das Ganze dann vermischen.
Peyniri de en iyisi elinizle ufalayın ve sonra hepsini karıştırın.
Okay, jetzt haben wir beide Füllungen.
Tamam, şimdi iki harcımız da hazır. Mayalı hamurumuz da dinlendi.
Der Hefe ist aufgegangen. Jetzt geht es ans Brötchen formen.
Sırada poğaçaları şekillendirmek var. Bunun için un ya da yağ tercih edebilirsiniz.
Ihr könnt natürlich mit Mehl oder auch mit Fett arbeiten. Ich glaube, wir machen das jetzt einfach so.
Şöyle yapacağız. Aa, mayalı hamur o kadar güzel ki.
So schön. Und dann wird das Ganze portioniert.
Şimdi hamurumuzu biraz yoğuralım. Gerçekten o kadar mükemmel bir kıvamı var ki una hiç gerek yok.
Aber es ist echt so eine perfekte Konsistenz, also braucht man echt kein Mehl mehr dazu.
Şimdi biz 24 poğaça yapacağız.
Und wir machen jetzt 24 Brötchen.
Bu yüzden hepsini ona göre böleceğim.
Und daher teile ich das jetzt so ein. Erstmal einen Kreis.
Önce bir yuvarlak. Burada bir de pasta bölücümüz var.
Dann haben wir hier den Torteneinteiler.
Bu her zaman çok pratik oluyor.
Immer ganz praktisch. Ich meine, ihr könnt es jetzt hier vierteln und dann nochmal unterteilen.
Önce 4'e bölüp sonra tekrar bölebilirsiniz.
Oder ihr nehmt den Torteneinteiler.
Veya pasta bölücüyü kullanabilirsiniz.
12 Portionen und die dann einfach nochmal halbieren.
12 porsiyonunuz olur ve sonra onları tekrar 2'ye bölersiniz.
Mayalı.
Mayalı hamur seviyorsun değil mi?
Evet.
Beze yapmaya yardım edecek misin?
Hı hı. Ve dolguda.
Eğer yağ ihtiyacın olursa buradan alabilirsin. Sonra böyle elinde ya da matın üzerinde iki taneyi birden şekillendirebilirsin.
Bilmiyorum. Tamam, bekle.
Şöyle parmaklarınla hep dıştan içeri doğru.
Böyle mi?
Hı hı. Üzerinde kabuk oluşmaması için parmaklarımla dışa doğru bastırıyorum. Pürüzsüz oluyor. Evet ama o şekilde yapamıyorum dersen elinde de yapabilirsin.
Evet.
Biraz daha yuvarla. <laughs> Evet, şimdi poğaçalarımızı dolduralım. Bir tane beze alıyorsun. Hafifçe açıyorsun. Ve sonra orta boy bir dondurma kepçesi alıyorum. Bundan bir porsiyon. İçine koyuyorum. Beni bir izle. Biraz daha açmalısın.
Ben bunu büyük annemle yapıyorum ya.
Evet. Sonra kenarlarını yukarı doğru kapatıyoruz ve birbirine bastırıyoruz.
Sence tatları güzel olacak mı?
Hı hı. Bence evet.
Ben eminim.
Sonra bunları tepsiye diziyoruz ve bitti. Pizza dolgusu biraz daha Neydi o kelime? Evet. Meşa.
Meşakkatli.
<laughs> Evet, meşakkatli. Pizza dolgusu diğerine göre biraz daha meşakkatli. Diğeri daha kolay yapışıyor çünkü. Ama yine de oluyor.
Evet.
Oluyor değil mi?
Evet.
Evet. Sence baban da becerebilir mi?
Bilemedim.
Tamam. Bu diplomatik bir ifadeydi. Bak seninki sonuncusu. O da gelince tam olacak.
Ve sonra da peynir dolgulu olanları hazırlayabiliriz. Aa evet, o zaman sen peynirlileri yapmaya başla.
Tamam. Nasıl yapacağım?
Bununla ama bekle. Sonuncusu için bunu bir alayım. Daha kolay oluyor aslında peyniri şey yaptığı için, tuttuğu için.
Hı hı.
Baksana. Harç topu daha iyi oturuyor böyle. Tamam. Şimdi peynirlileri de bitirelim. Arta kalan 2 yumurta sarısını da getireceğim. Beyazları hamurda. Yumurta sarısı da gelince bunları pişirebiliriz. Bu hamurun şöyle bir avantajı var. İçinde un var, kabartma tozu var, maya da var. Bu biraz çift dikiş oldu ama bu tarz poğaçalarda bunu yapmayı cidden seviyorum. Bunları daha fazla bekletmeden direkt soğuk fırının içine koyuyorum ve böylece zaman kazanmış oluyoruz. Tamam, burada 2 yumurta sarısı ve biraz ayçiçek yağı var. Bunları hızlıca karıştırıyoruz ve poğaçanın üzerine sürüyoruz. Sen de üzerine susam ve çörek otu serpebilirsin. Bir tepsiye susam, diğerine çörek otu kullanabiliriz. Poğaçaları birbirinden ayırabiliriz öyle olursa.
Hı hı.
Gerçi bilemedim şimdi. Evet, evet, evet. Bunlar pizza ve bunlar da peynirli.
Evet. Üzeri beyaz olanlar mı pizza?
Evet. Şimdi poğaçalarımız fırına girmeye hazır. Fırın hala soğuk. Bu çok önemli. Ya poğaçaları üzeri örtülü bir şekilde yarım saat daha mayalandırın ve sonra sıcak fırına verin. Ya da birinci tepsiyi ısıtmadan soğuk fırına verin. İkinci tepsiyi üzeri örtülü bir şekilde bekletebilirsiniz ve o da o sürede tepside mayalanır. Fırın ısınana kadar poğaçalar da güzelce mayalanır. Bu şekilde de yapabilirsiniz ve gerçekten inanılmaz zaman kazanırsınız. Ben bu tarz şeyleri alt üst ayarda tek tek pişirmeyi, fanlı ayarda aynı anda pişirmeye tercih ediyorum. Çünkü fan ayarı hamur işlerini biraz kurutuyor. O yüzden soğuk fırına koyuyorum. Sonra fırını 185 derece alt üst ayara getiriyorum. Bu tepsiyi örtüyorum ve birinci tepsiyi yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyorum. İkinci tepsiye 20 dakika yeterli. Çabucak bitti bile. 10 dakika hamuru yoğurduk.
Evet.
Yaklaşık yarım saat 45 dakika mayalandırdık. Hızlıca içlerini doldurduk. Şimdi fırına girmeye hazırlar.
Poğaçalarımız artık hazır. Üzerlerini temiz bir mutfak havlusuyla örtebilirsiniz. İyice yumuşacık olurlar. Size bir şey daha göstermeliyim. Bir saniye, bir saniye. Yumuş yumuş olmuşlar. Bu ikili Zara ve ben. Birlikte büyüdük. Evet. Saliha ve Seliha. Bence bugün Zara tadım yapmalı. Bundan bir tane alabilir. Hangisinin hangi dolgulu olduğuna bakalım. Bilemedim şimdi. Birazdan görüşürüz. Zara teyze denesin mi?
Evet.
Gel.
Merhaba.
Şaka şaka. <laughs>
Hadi önce sen dene.
Hayır sen.
Hayır sen.
Hayır, ikiniz de.
<laughs>
Tüh, şişman olan ben olacağım. <laughs>
Bilerek küçük olanı aldım.
Ve yumuşak. Sen yemek istemiyor musun?
Hayır, ben yedim.
Tamam.
Tamam o zaman hepsini biz yeriz. Çok lezzetliler.
Tamam.
Çok iyi.
Peynire bayılırım. Bir ürün yerleştirme yapabilir miyim?
Ben poğaçaya bayılırım. Evet.
Gazi markalı peynire aşığım.
Aa, neyse senden biraz sorayım.
Gerçekten en iyisi. %60 olanı inanılmaz kıvamlı. Çok iyi. Evet, klasik poğaça tarifimiz buydu. Şunu da eklemeliyim. Poğaçada belirli bir şekil yoktur. İstediğiniz formda içleri dolgulu küçük hamur işleridir. Ama çok farklı çeşitleri vardır. Yani eğer farklı çeşitler de denememi isterseniz farklı dolgular ya da formlar bana söyleyin. Tamam mı?
Tamam.
Veya yorumlara yazabilirsiniz. Seve seve yaparım tabii ki.
Bu kıyma dolgulu da yapılabilir mi peki?
Evet. Evet, Murat kıymalı olanlara bayılıyor.
Ya da aioli soslu.
Oo, çörek gibi olur.
O çörekler.
Çok iyilerdi.
Çörekler. Onları linkleyebilir miyiz?
Evet, şöyle.
Çörekler. Burada bir sinek var.
İşte buraya linkliyoruz.
Nereye?
Buraya.
Buraya, Samira'nın kafasının üstüne.
Çörekler.
Evet, çörekler burada. Üzerine tıklayabilirsiniz. Tarifi denerken iyi eğlenceler diliyorum.
Çörekler.
Görüşmek üzere. En sevdiğiniz dolgu hangisi bana yazın.
Güle güle.
Benimkisi peynirli olan. Murat kıymalıyı seviyor. Pizzayı da beğeniyorum ama patatesli de çok güzel oluyor.
Patatesli bence çok ağır.
Bence de.
Hamur ve patates.
Patatesli yapan da çok var ama ben poğaçada pek sevmiyorum.
Her yerim çörek otu oldu.
Bir şey olmaz. Ben poğaçayı çörek otuna batırıyorum. <laughs> Görüşürüz.
Ben arkada devam ediyorum.
Sıcak mı? Hayır.